4 ana noktada yapıldı. İyi de işledi. Ama işte devam takibi açısından böyle bir destek yapabilirler ama diğer alanda zor gibi yani. Tansiyon görmeden iyi bir çalışmayla kriptolojik tarafı olursa zaten sizin anlattığınız gibi çıkarsa, minimum seviyede dahi çıkarsa tüm Türkiye'de şeyde kullanabilirsiniz. Ama eğer bu sistemler var olmadığı sürece disiplinde sorun yaşanır. Yani geliş gidiş saatleri. HES kodu bir müddet sonra hayatımızın bir parçası haline gelebilir. Yüz tanıma yapılıyor ve personelin giriş yaptığını kod tarafında söylüyor. Hangi tarih ve hangi saatte tanıdığını 5 saniyede bir tepkime süresi var.
Hareket halindeyken bile algılıyor. İsmini zaten üzerinde yazıyor. Log'da da giriş tarihi, saati, ismi hepsi 5 saniyede bir güncellenecek şekilde sisteme kaydediyor, kaydını alıyor.
Projemiz gayet başarılı çalışıyor şu anda. Bir müddet sonra tabii bunları şu an test aşamasında olduğu için günlük hayatta kullanılan binalarda, kamusal binalarda, iş yerlerindeki CCTV kamera sistemleri üzerinden test aşamasında. Test aşaması şu an iyi gidiyor. Bir müddet sonra bunu inşallah projemizin sonunda.
Şu an beni gördü ve algıladı. İsmimi yazdı. Tarih, saat hepsinin kaydını tuttu. Tek bir fotoğraf üzerinden kayıt yapılıyor. Kişinin yüz hareketleri, mimikleri değişse bile, hareket halinde olsa bile hani herhangi bir takılma yapmıyor. Direkt otomatik olarak arkada kendi tuttuğu verilere göre direkt tespitini yapabiliyor başarılı bir şekilde.
Sistem yüz tanıma sistemi ana temeli geçiş kontrol sistemlerinde kullanacağız. Projemiz üretim geliştirme aşamasında. Ar-Ge çalışmaları tamamlanmış. Şu an ürün geliştirme tarafında arkadaşlarımız tarafından gelişim aşamasında. Asıl amacımız personelin takibini, personelin gün sonunda iş yerine giriş çıkış saatlerinin artık imza ve kartlı geçiş sistemleriyle değil de yüz tanıma teknolojisiyle bunu yapacağız. Projemiz asıl en büyük özelliği de arka planda anonimleştirilmesi. Anonimleştirme şu şekilde: arka planda kişilerin verilerini gizliyoruz. Kişilere ait veriler hiçbir şekilde kimse tarafından ele geçirilemiyor. Çünkü kişisel verilerin korunması kanunu gereği bunu yapmak zorundayız. Proje şu anda test aşamasında. Şu an resmi bir kurum tarafından da test ediliyor. Uzun bir zamandır. Kısa bir zaman içerisinde muhtemelen testleri tamamlayacağız. Şu an arayüz çalışmalarımız devam ediyor. Projemiz KOSGEB tarafından destekli ürün geliştirme. Projemizin bedeli 358.000 TL bize yansıtıldı. Şu an projemiz 2 aydır devam ediyor. 2 aydır onaylanmış. Onayımız var. 10 ay içerisinde ürünümüzü geliştirip aktif hale getireceğiz. Projemizin tabii ki en büyük hedeflerinden biri güvenli, hızlı ve efektif bir kimlik doğrulama platformudur. Geliştirilecek sistemlerde en önemli tarafımız kriptolojik protokoller, blok zincir teknolojisi ve yapay zeka sistemleri sayesinde verimlilik artışı, maliyet azaltılması ve özellikle 11. Kalkınma Planı'nda hedeflenen siber güvenlik amaçlarına katkı sunması beklenmektedir. Yüz tanıma algoritmasının başarısını arttırmak için hibrit bir yaklaşım şu an kullanmaktayız. Bu süreçte yapılacak Ar-Ge çalışmaları ülkemizin özellikle yapay zeka strateji yol haritasına katkı sağlayacaktır yine. Tüm bu süreçte kullanılacak diğer makine öğrenme yaklaşımları ve blok zincir teknolojisiyle tüm sürecin kişisel verilerin korunması kanununa uyumlu hale getirilmesi, proje çıktısı olacak ürünlerimizi benzer mevcut ürünlerden farklılaştıracak yenilikçi ve özgün yönlerimiz olacaktır. Ülkemizin yerli ve milli yazılımlar geliştirmesinin dışa bağımlılığı önemli ölçüde azalacaktır.
Evet, şu an algıladı. Tarih ve saatiyle sisteme kaydetti ismiyle beraber.